Evet arkadaşlar, bugün mükemmel bir video ile daha karşınızdayım. Öncelikle videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bakalım bir kişi geliyor. Ee, gördüğünüz gibi tablet modundayım ama uygulamalı olandan değil. Bu biraz daha farklı. Tamam, ben de kör oldum. Ee, gördüğünüz gibi arkadaşlar, ananı. Nasıl ya? Bir dakika bir dakika. Lan kaç kişi gelmiş buraya böyle? Kaç aga kaç. Rush atacaktım da oraya vazgeçtim. Neyse S on iki oynayalım ya. Bir videomuzda da oynayalım. E, bu videoda arkadaşlar hem S on iki oynayacağız hem tablet modunda oynayacağız. Güzel bir gameplay çıkartmaya çalıştım sizlere. E, bu videoya da tam tamına bir dört yüz like bekliyorum arkadaşlar. Bu tarz gameplay videolarının devamı için. Hem de tablet modunda gameplay'in devamı için. Eğer dört yüz like gelirse de nasıl yapıldığını gameplay videosunda gösterebilirim. Direkt şuradan Scarlet'i de alayım. Şu anda galiba üç kişi var toplam Old Basin'de. Abi yeleğim bir, kaskım yok. Muhteşem ya, sen nasıl bir muhteşemsin. Diğer uygulamalı tablet moduna göre arkadaşlar eğim yok gibi bir şey, yani ekstra bir eğim yok diyeyim. Yani bildiğiniz üzere arkadaşlar o tablet modunda aşırı eğim vardı. Bunda o kadar yok ya. E, S on ikimiz var. Şimdi bir rushlayalım da büyük ihtimalle hasar saymaz ölürüz. Öyle de bir şans var bizde. Vay be, saydı bak. S on iki kullanmayı o derece bilmiyorum. Yani gördüğünüz gibi arkadaşlar, isterse iki parmak isterse tek parmak oynayın ya da beş parmak fark etmez. Rakibinizde S on iki varsa veya da sizde S on iki varsa karşıdakinin hali cidden çok zor. Ancak karşıdakinin kolsuz olması lazım. Ha tamam, üç x bulduk, sizlere göstereyim arkadaşlar. Mesela dur, orası yakın olur. Hemen hemen sekme normal arkadaşlar. Zaten benim Scarlet spreyim böyle. Ee, hiçbir şekilde hani ban atma falan riski de yok da şu adam ne yapıyor? Ama direkt videoyu fazladan uzun tutmaya çalışmayacağım arkadaşlar. Dediğim gibi dört yüz like gelirse de hem nasıl yapıldığını hem de gameplay videosu kanalda olur. Bilek gerektiren bir silah değil arkadaşlar. Ananı. Uy abi, adam A V M attı. Helal lan sana. Vallahi güzel attın. Lan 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 görüyor. Heh.
Ya abi şuradan da kar atıyorlar, ben gidiyorum vallahi, yok. Uğraşamam bunlarla. Çekilişimiz hala devam ediyor arkadaşlar. Kanalımızı ilk defa görenler varsa eğer veya da videomuzu. Çekilişimiz şu arkadaşlar. E, aranızdan bir kişinin hesabına bin beş yüz B C gönderip A K M açılımı yapacağız. A K M açılımı yapacağız arkadaşlar. E, haftaya çarşamba günü açıklanacak şartlarda videoya like atıyorsunuz. Kanala abone olup bildirimleri tümünü ayarlayıp bir beş on tane bir yorum yapın ya da üç beş tane fark etmez, bir tane de olur. Yorum yapın yeterli yani, on tane ya da bir tane fark etmiyor. Bu ne oğlum, herkes fişek atıyor. Direkt önümdeki fişe oynayacağım, boş ver drop'u. Da yeleğimizin canı az, kaskımız bir level, bilmiyorum. Direkt ölürüz gibime geliyor. Ölürsek de video biter yani, yapacak bir şey yok. Allah'ım inşallah red zone düşerse video biter. Lan insene. Red zone düşerse video biter. Eee burada gerçek adam da var. Songül ne yaptın öyle, adam öldü. Kanka ben sen ölürsün diye düşünmüştüm ama. Ne bileyim abi, niye ölmüyorsunuz ki ya? Oynayacağım oynayacağım. Vallahi şakaydı bak, vallahi Songül şakaydı. Cidden şakaydı. S on iki misin be? S on iki misin be? Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bilek gerektirmiyor. Arka arka ateş etmeye bastım. Adam öldü yani. Ya da şu adama mı oynasam? Şuna bir oynayayım. Bir dakika bir dakika. Şu evin yanında ben adam mı gördüm? Lan adam ışınlanıyor. Ya kanka nereye ya? Oldu mu bu şimdi? Yakıştı mı sana?
Abi adam öyle bir topuk yaptı ki yani. Anlatamam. Bir de orada ışınlandı. Büyük ihtimalle Arap da zaten şimdi gider camperlık yapar. Neyse neyse hala üç kill var. Sesim nasıl geliyor hiçbir şekilde bilmiyorum arkadaşlar. Yani o derece yoruldum video çekmeye çalışmaktan. Ses vardı arkada. Neyse. İki yelek mi gördüm ben orada? Aynen karşıda da araba var. Güzel güzel güzel. Şurada ben... Ses var yanımda. Aynen adam burada. S on iki K Pro'su muyum be? Nasıl bir proyum ben? Ne var kanka M ikiden başka? He, tamam. Arkadaşlar yani görüyorsunuz proluğumu anlatmaya gerek yok. Hani dur hatta dur camper olalım. Şunu da giyeyim. Üf be, camper mıyım be? Vallahi muhteşem. Arkadaşlar benden güzel Arap olur mu? Şu tipe bir bakayım. Uy olur olur. Nice Arap olur benden bu arada. S on iki adamın yeleğine hasar vermemiş bile. Lan yok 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 bundan değil. Kanka sakin ol sakin. Aman aman aman. Adam bildiğin kafa attı lan. Kanka engelli misin? Bir özrün falan var mı? Hala gitmeye çalışıyor abi, şaka gibi. Alan öleceğim. Ya da bilmiyorum. Dışarıdaki camperlar sudaki camper'ı vurabilir. Öyle de bir şey var. Hala like atmayanlar varsa değer arkadaşlar bir like'ınızı atın yani. Videonun sonuna geliyoruz. Şöyle. Tamam karınca sakin ol. Bak hala sudayım. Lan hayret, alan daha geçmedi. Iıı, inşallah fazla vurmaz. İki nefes alayım. Heh, geri gireyim. Sudayken A V M yemek istemem. Harbiden yani oyunu silme derecesine getirebilir. Ama yeni tabletim nasıl arkadaşlar? iPhone, Apple, Samsung otuzuncu nesil. Tamam iki nefes al gir. Şöyle sağa açılacağım. Şurada olabilir adam. Dur kardeşim. üç kişi kaldı. Biri ben, iki kişi, biri şu tarafta zaten. İnşallah A V M yemem. Amin. Tamam yemedik. Güzel. Bugün de A V M yemedik. Tam gördüm, o oradan geliyor.
Yemedi değil mi? Yemedi aga, yemedi. Ne, arkamda da ses var lan. Yo. Biri arkamda, biri önümde. Biliyorum, inşallah ben birine sıkarken ikisi birden bana sıkmaz. Öyle bir şey olursa öldüm yani. Ne? Geldi diğeri. Üste misin kanka? Tamam, sen üstte biraz takıl. Oh, S on iki K mısın be? Oh be. sekiz kill, çöp bir maç. S on iki K power. Artık yani diyecek bir şey bulamıyorum arkadaşlar. Şu silahı cidden kullanmayın. Hani tamam bir tık zevk veriyor gibi de hani oyundan zevk alamazsınız. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere.